Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Tureks Turizm Taşımacılık A Ş'nin talep toplama tarihi yarın başlıyor arkadaşlar. Yani halka arz için talep toplama tarihleri yarından itibaren başlıyor. Baktığımız zaman dördüncü ayın ikisi ile birisi arasında talep toplanacak. Hatta kendileri yaptıkları açıklamaya geldiğim zaman Tureks Turizm Taşımacılık A Ş'nin halka arz edilecek toplam yirmi iki milyon beş yüz bin T L nominal değerli payları borsa birincil piyasada sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle beher pay için on iki T L fiyattan, bilginiz olsun arkadaşlar, on iki T L fiyattan. dördüncü ayın biri ile ikisi arası tarihlerinde Oyak Yatırım Menkul Değerler A Ş aracılığıyla şu kodu da göstereyim. Tureks diye yazacaksınız, bilginiz olsun. Tureks e, kodu ile işlem sırasında satışa sunulacaktır. Ayrıca Tureks taşımacılık iletilecek emirlerde yalnızca iptale kadar geçerli emir geçerlilik türü kullanılmalıdır şeklinde açıklama var arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim. Tureks iletili, iletilecek emirlerde yalnızca iptale kadar geçerli emir geçerlilik türü kullanılmalıdır. Ee, saat aralığı on üç ile on buçuk ile on üç arası, tekrardan belirteyim, on buçuk ile on üç arası. Başvurabileceğiniz yerler borsa birincil piyasada işlem vermeye yetkili tüm kuruluşlardan başvurabilirsiniz. Yani bütün her yerden başvurabileceğinizi söylüyorlar. Bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.